İyi günler.
İyi günler Gül. Gitti mi Sabri Beyler?
Gitti gitti aman.
Oh aman hayvan düşmanı. Rahat ederiz biraz.
Rahatına bak madam, gitti mikroplar.
Hakikaten mikrop. Her giriş çıkışımızda bir laf söylemese olmaz. Siz nereye böyle?
Kıra gideceğiz babamlarla.
Oh ne güzel. Bizimkiler de çalışıyor. Size iyi eğlenceler.
Sağ olun.
Na komm.
Oh be, dünya varmış Gül. İstediğimiz saatte döneriz.
O kadar. Bak hiç dırıltı gürültü var mı apartmanda?
Anam, topunuzu da mı aldınız? Salıncak kuracak babası bunlara Gül.
<laughs> Aa, Türkan Hanım.
Ha, Türkan Hanım mı? Ne işi var burada pazar günü?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayrola Türkan Hanım, hasta mı var?
Yok canım. Kitaplarımı almaya geldim.
Buyurun.
Haftaya bir seminer var da kedilerimi de beslerim. Siz limonatacılığa mı başladınız yine?
Yok efendim, pikniğe gidiyoruz.
Babamları bekliyoruz. Buradan gelip alacaklar da bizi.
Hadi bakalım. Hava güzel. Kızlara da iyi olur.
Bir işin varsa kalayım Türkan abla.
Yok canım, ne işi? Eğlenmenize bakın.
Hayır efendim, kediler falan dediniz de.
Hazır hazır. Hadi eğlenmenize bakın tatil günü.
Sağ olun efendim.
Canım.
Bir ara kal der diye korktum vallahi.
Asil kadın asil. Sabri Bey gibi mi o? Ah geldiler Gül.
Hadi bakalım.
Hadi enişte gidiyoruz.
Hadi aslanım, sizi bekliyoruz.
Hadi yardım edin ablanıza.
Ver onu bana abla.
Sen de ver ona enişte.
Sağ ol aslanım. Vay bakkalların kralı, sen de mi geliyorsun bizimle?
Çıtır çıtır. Acıkmışız birader.
Afiyet olsun.
Sağ ol yenge. İyi düşündün bunu. Kaç saat daha var birader?
Sıkılıysan sen bekleme abi, git. Biz geliriz. Tek.
Evet Yavuz Bey, hakikaten beklemeyin. Erken kaldırdık sizi de zaten.
Birlikte geldi vatandaş, birlikte gidecek. Anında alalım yavrunun sonucunu.
Canım abim benim. Fedakar insan o Serpil, mütevazı.
Allah razı olsun. Herkese söylüyorum vallahi Yavuz Bey. Siz olmasanız ne yapardık? Şu sınav yıkmıştı bizi.
Yıkılmıştı şerefsizim abi. Tak! Büyük yatırım.
İnanır mısınız Yavuz Bey? Bu yıl çalıştığımızı, kazandığımızı şu sınava yatırdık.
İnanırım yenge. Yakından izledik yatırımlarınızı kuruş kuruş.
Alacağız inşallah olumlu sonucu abi. Tak.
Alın birader tak. Yavrumuz için göz yumduk.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun Yavuz abi. Büyüksün.
Tak, vatandaş görecek öyesesini.
Oh ne ettik de geldik Halil Bey.
İyi ettik sultanım, hava da güzel. Uzatalım ayaklarımızı şimdi şöyle.
Aa, bak abim ateşi yakmış bile.
Çalışkan çocuk maşallah.
Şöyle bahçe içinde güzel bir ev alalım Halil Bey.
Alacağız sultanım, Allah bize kuvvet versin, o da olacak inşallah.
Aa, hep inşallah maşallah. Bir kere de olur desen ya Halil Bey.
Kaç milyar bahçe içinde bir ev, haberin var mı sultanım?
Aman ne yapayım? Öteki dünyaya mı götüreceğiz kazandığımızı?
Bu ateş akşama kadar sönmez vallahi. At atabildiğini.
Aman bu da iyi ki bir mangal yaktı. Havalara bak. Marifet sanki. Biz yakamayız sanki.
Yengeç hayatı palavra.
<laughs> Kızım hadi bakayım dayın sallasın yavaş yavaş.
Aa ne güzel olmuş kızımın salıncağı. Aman Nedim yavaş yavaş at, tut bir elinle de.
Aman aslanım. Sen de top mu oynuyorsun kızım dayınla maşallah. <laughs>
Tut. Hop.
Oh.
Yeme şunları iblis, dala çıka şapur şupur. Herkes yiyecek.
Şu kadarcık aldık babacığım ucundan.
Dayanamaz o enişte. Obur obur. Öyle beleşçilik yok aslanım. Şş, getir bakayım şu pirzolaları da koyalım yavaş yavaş.
Koş sıranı bir kırarım boynuzunu.
Doymaz senin bu damadın gözü. Halil Efendi aç aç.
Kolay gelsin Hüseyin.
Sağ ol eniştem, hoş geldin. Buyur otur. Yaslan arkana, uzat ayaklarını. Ha?
Oturacağız da yayılmış bu iblis baş köşeye.
Oturuyor şurada Halil Efendi. Yer mi kalmadı?
Bak terbiyesize. Kalk hele.
Eniştemin yeri orası aslanım, kalk.
Oh iyi be, saltanata bak. Geldiğine pişman etmeyin insanı.
Söylenme iblis.
Onun yeri ama Yusuf abi, saygılı olalım biraz. Aa.
Ha, kırarım boynuzunu. Haddini bil.
Şu minderi ver babanı.
Al baba yaslan.
Sağ ol kızım.
Ha şöyle yaslan Halil Bey. <laughs>
Rahatına bak babacığım.
Otur enişte şöyle krallar gibi.
Oo.
Oh babacığım oh.
Yardım etsenize ablanıza eşekler.
Yok yok bitti baba. Her şey hazır, rahatına bak. Yok.
Oh, oturalım şöyle, biraz da onlar hizmet etsin bize Halil Bey. Yaslan yaslan, oh.
Bir pazarda kuzu çevirelim şurada be enişte ha.
Oğlak babacığım, oğlak. Öyle.
Aklınız fikriniz gırtlağınızda sizin de. Şu limonatadan bir bardak verin bakayım, boğazım kurudu.
Duydunuz mu? Limonata dedi Halil Bey.
Derhal babacığım, limonata buz.
Koş aslanım.
Yemeğe başlamadan önce şu hesabı görelim Halil Efendi. Sonra mızıkçılık olmasın.
Sen buraya günümüzü zehir etmeye mi geldin iblis? Hesap hesap.
Hakkınıza razı olun bakayım, yaramazlar.
Kolay gelsin efendim.
Sağ olun, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de evde yalnızım. Davutlar işe gitti. Annemden telefon bekliyorum.
Geliyor mu?
Gelecek efendim birkaç gün içinde.
Hadi gözünüz aydın.
Sağ olun efendim. O da bizi özlemiş. Türkan Hanım, az geldiyse biraz daha mama getirebilirim.
Yetti yetti, çok bile, işinize bakın.
Bak Sevim apartman kedilere kaldı. Kapıcımız piknikte, yöneticimiz yazlıkta.
Oo, nereye böyle?
Gezeceğiz. Yıllardır ilk defa böyle karı koca. Sayenizde vallahi.
Belki bir yemek yeriz.
Oh ne güzel.
İyi eğlenceler efendim.
Sağ olun. Ne zaman geliyor anneniz?
Bekliyoruz. Telefon açacak bakalım.
Hadi bakalım.
Biz de belki balık falan yeriz. Midye tava. Otururuz deniz kıyısında bir yerde.
Hadi afiyet olsun. Benim için de yiyin. Rakı yok ama ha.
Ay yok yok.
Hele rakı nefret ederim. İğrenç.
İçmiyor artık değil mi Türkan Hanım? Tamamen bıraktı.
Bunlar hiç belli olmaz. Her an içebilir.
Oo yazık.
Anne!
Aa, niye geldiniz yavrum? Baban nerede?
Orada kovdu bizi.
Kovdu mu? Neden ama?
Ne bileyim öyle kovdu işte.
Nein, öyle olmaz. Vardır bir nedeni.
Var yenge, ben anlatayım.
Hayır anlatmayacaksın.
Ne oldu Halis'cim? Niye kızdırdın babanı?
Kafası bozuk, her şeye sinirleniyor Türkan teyze.
Galip, söyle bakayım ne oldu?
Şey yenge, evin kızını öptü.
Öptü mü? Oh! Eyvah eyvah.
Hani söylemeyecektin hadi.
Ben söylemesem amcam söyleyecek tertip.
Neyse canım, uzatmayın artık. Öpmüşse öpmüş.
Ev sahibi çok kızdı ama teyze.
Konuşma hadi.
Yenge bak vuruyor.